Merhaba arkadaşlar, PUBG Mobile maceramızı devam etti. Sabahtan beri bizi ördek gibi avlıyorlar yahu. Bu son olsun bebelek.
Tamam, ben bayağı alıştım. Bu sefer daha çok adam vuracağım.
Evet arkadaşlar, Bebelek ve Mert'le birlikte 3 kişilik bir ekip olduk. Mert kim derseniz takipçilerimizden biri. Aslında Bebelek'le oynayacaktık. O da istek gönderdi. Biz de kabul ettik. Evet, 3 kişilik canavar gibi bir ekibiz. Değil mi arkadaşlar?
Ben küçük bir canavarım.
Hıhıy, tamam. Ama ölmeyelim bak, dikkat edin. Hepiniz gözünüzü dört açın. Kulağınızı da dört açın. Kulaklar önemli. Artık bıktım ya sabahtan beri ölmekten.
Kusura bakma Abuzi. Ben pek iyi oynayamıyorum da. Keşke daha iyi oynayabilsem.
Önemli değil. Ben de böyle ekip halindeyken pek iyi oynayamıyorum. Çünkü ekiple oynamaya pek alışık değilim. Sen ne zaman geldin de o eve girdin de hiç ses çıkarmadan nasıl girdin? Ha, dur, çatıdaymış, çatıya inmiş demek ki. Hiç sesini duymadım ama.
Ben adamı görmedim bile. Siz nereye ateş ettiniz ki?
Şu evin çatısındaydı. Seni gidi seni.
Mert benden iyi oynuyor yalnız. Hemen görüyor düşmanları.
Mert daha tecrübeli. Hiç baban sana oynatmamış ki PUBG.
Evet doğru.
Bak bir tane de şu sol tarafa doğru inmişti birisi paraşütle. Dikkat et. Yine arkamızdan vurulmayalım.
Ben bir sürü güzel silah buldum Abuzi.
Tamam güzel. Zırh falan da bul. Şapka mapka, bomba, sis bombası ne varsa al, ne varsa topla. Ama bol bol mermi topla.
Tamam Abuzi.
Buraları bayağı dolaşalım. Bak burada çok şey var. İstediğimizi buluruz.
Ay yanlış işaretledim. Daha uzakta Abuzi. Çok uzakta.
Bu tarafta mı?
Heh o tarafta, o tarafa git, oraya bak.
Tamam gördüm, gördüm. Kaplumbağa gibi yürüyor. Ha, zaten vurdular. Botmuş. Ama bu bot değil. Bak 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 bak. Koşuşundan belli. Hadi bakalım. Nereye ateş ediyorsunuz?
Ben bir tane adam vurdum Abuzi.
Tamam güzel. Siz öyle arkamı kollayın.
Sen o tarafa bak, biz de arka tarafa bakalım Abuzi.
Tamam dikkat edin. Ölmedi yine. Evet son mermide ayakkabısından vurdum. <laughs> Delindi. Artık o ayakkabı su geçirir. Dur orada fotoğrafını çekeceğim. Ah be dursana ama. Güzel çıkman lazım. Tamam güzel.
Ters tarafa gitmemiz gerekmiyor mu?
Hayır bak paraşüt indi ya o tarafa. Orada şey var. Böyle çağrıcı mı diyor? Ne diyor ya? Çağrı. Ölen adamı tekrar geri getiriyorsun ya. O tarafta bir yerde bizleri görmezlerse onları gafil avlayabiliriz. Dur bakayım şu çiçeği bir yiyeyim. Wow! Huu, dur dur. Anam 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 anam.
Nereden çıktı onlar?
İşte bunlardan bahsediyordum. Düşündüğümden daha hızlı gelmişler buraya. Oo bak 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 bak. Ayakkabısından vurduğum adammış meğersem. Demek ki bunlar daha çok kişiymiş. Canlandırmış arkadaşı hemen.
Ama hep sen önden önden gidiyorsun.
Oyunda hızlı olmalıyız. Bir Japon atasözü şöyle der. Konnichiwa, çiki çiki baba, vın vın vın, rın rın,
Öyle bir atasözü yok bir kere.
Sen bilmezsin çünkü Japon değilsin. Bak ne demek anlatayım. Demiş ki Japonlar, hızlı hızlı gidersen araba gibi düşmanı önce sen görürsün demiş.
Kime demiş?
Sana demiş, kime diyecek? Hıhıy! Silah sesleri geliyor. Bebelek görürsen hemen söyle.
Söylerim, görsem hemen söyleyeceğim de.
Hemen ateş edip yerimizi belli etmeyin. Oho!
Ben ateş etmedim ama.
Görüyor musun nerede?
Şu tarafta.
O taraf neresi? Neyse ben gördüm, tamam. Hah be, kaçtı ama.
Hala bizi görmediler galiba.
Evet, onlar birbirleriyle çatışıyorlar. İki tane şey. Dörtlü ekip. Evet. Baskı yapabiliriz. Hadi bakalım ordular. Bütün silahlarınızı kuşanın. Hücuma geçiyoruz. Ama gizli gizli, tamam mı? Çaktırmadan. Dur dur. Vuramadım ki. Neden? Çünkü beceriksizim. Puh, beceriksiz abuzi.
Bu kadar uzaktan ateş etsem de vuramam değil mi?
Keskin nişancı tüfeğin yoksa biraz zor. Vuramazsın. Vursan da pek bir şey olmaz. Hadi bakalım yaklaşıyoruz. Gittikçe yaklaşıyoruz. Böyle yılan gibi sessiz sessiz. Sürüne sürüne gerekirse ruhları bile duymadan onların etrafını saralım. Gerçi orada şimdi 8 kişi bile olabilir yani. İki takım sonuçta birbiriyle savaşıyor. Evet, Mert atağa kalktı. Sağ kanattan yardırdı gidiyor. Biz de şu taraftan gidelim. Hadi gel bebelek. Bak hala birbirlerine ateş ediyorlar. Oo, pompalıyla indirdi. Oo, onlar da onu indirdi. Mısırlılarla Filistinler çatışıyor. Biz de araya dalacağız şimdi Türkler olarak. Hıhıy! Oo, ne zaman gittiniz siz oraya?
Hadi gelsene.
Mert kardeş ateşe başladı Mert kardeş. O evin içinde, mavi evin içinde.
Evet gördüm ben zaten.
Dur bakalım kafasını çıkarırsa zınk diye vuracağım. Ata! Sol tarafta da var, sol tarafta. Ayakkabısından vurdum. Kaçıyor, öbür ayakkabısından vurdum. Hıhıy! Vay, bu taraftan da ateş ediyorlar.
Ben düştüm abuzi, ben düştüm.
Tamam, ölmemeye çalış, saklan bir taraflara. Ah eyvah, ben de düştüm. Ayva yedik.
Mert beni kaldırdı, ben kalktım.
Tamam tamam, dikkat et o zaman. Mert beni de kaldırsa iyi olacak yalnız. Ne tarafa saklansam bilmiyorum, her yerden ateş ediyorlar. Mert kardeş, Mert kardeş, yetiş kardeş.
Dur ben bir onları tarayayım. Kocaman tüfek var bende, taramalı.
Aferin, tara öyle tara. Saçlarını da tara, her yeri tara. Mert kardeş harikasın Mert kardeş. Çok iyi bir şey yaptın oraya sis bombası atarak. Sen var ya şimdi beni kaldırırsan bir dönüm noktası olabilir Mert kardeş. Hadi az kaldı. Tamam işte bu kadar. Dur bakalım şurada biraz cam basalım. Mert kardeş harikasın Mert kardeş. Eğer bu oyunu alırsak dönüm noktası işte budur. Senin buraya sis atman ve buradan kaçıp gitmemiz.
Gidiyoruz ama dönüşümüz muhteşem olacak tabii. İntikam için döneceğiz. Eyvah, Mert kardeş ayvayı yedi.
Ben de ayvayı yiyeceğim yalnız. Abuzi buraya geliyorlar. Aa vurdum birine.
Yettim yettim yettim.
Aa vuruldum.
Sen mi küçücük çocuğu ateş ediyorsun? Uf, takımın işi bitti yalnız. Filistinli takımın işi tamam.
Yalnız burada adam var Abuzi. Aa bana ateş ediyor. Öldürdü işte, yetişsene.
Ben sana ne diyorum bebelek?
Bilmem, çok şey diyorsun.
Bebelek, defalarca dedim yanımdan fazla ayrılma diyorum. Sen benden önce gidiyorsun ama.
Buraya bir geldim sonra bir türlü geri dönemedim.
Tamam, dur bakalım. Şimdi intikam vakti demek küçücük çocuğu oyun dışı bırakırsınız ha?
Tek başına kaldın Abuzi. Ne yapacaksın?
3 tane rakip var. 3 kişi aynı takımda değildir bence. 2 farklı takım olabilir. Umarım 2 farklı takımdır. Ya da 3. Üçü de aynı takımdan olsun. Üçünü birden vurayım. Hıhay!
Nasıl vuracaksın ki üçünü birden? Aynı arabada falan olmaları lazım. Ya da aynı evin içinde. Bomba atarsın o zaman.
Güzel fikir. Aynı evin içinde denk getirsem bomba atarım.
Güvenli alanın dışındasın Abuzi.
Evet. Mavi alan gelecek birazdan. Onlar beni arıyordur diye tahmin ediyorum. Acaba... Dur şimdi, Filistinli takımın işi bitti. Mısırlı takım vardı. Galiba Filistinli takım onların da işini bitirdi. Çünkü seni vuran ikisi de değildi. Farklı bir takımdı. Farklı bir bayraktı çünkü. Dur, dur bakalım dur. Ses geldi. Hadi.
Ha, oradaki evde galiba.
Evet olabilir. Mert kardeş, intikamını alacağım Mert kardeş. Sen beni var ya böyle dirilttin ya. Bak şimdi hepsinin işini bitireceğim.
Araba sesi geliyor.
Evet ben de duydum. Şimdi üçü birden arabaya binip bu tarafa doğru gelse var ya, mermi yağdırırım üstüne. Hadi gelin çıkın. İşte. Arabadakileri temizledim. <laughs> Ama soldan biri bana ateş etti. Eyvah eyvah. Mavi alan, mavi alan. Sniper'la ateş etti birisi. O zaman tek kişi kaldı. Oo, iki farklı takımmış. İkisini arabada indirdim. Kaldı tek kişi.
Gördün mü, ben sana demiştim. Arabada denk getirirsen çok güzel olur demiştim.
Evet demiştin. Şu iğneyi bir saplayayım koluma da bir vurayım. Heh. Şapkam bile yok ya. Kaskım kırılmış ne zaman kırıldıysa. Dur bakalım.
Sana güzel bir kask lazım Abuzi. Hem yeleğin de bak ne biçim olmuş. Kırmızı kırmızı.
Evet. Üçüncü seviye olduğu için onu yine kullanmaya devam edeceğim. Bak bak, sniper'la ateş ediyor. Bir görsem.
Bende de sniper var ama. Hah, gördüm. Taşın arkasına geçti.
Oraya bomba atsan gitmez mi?
Yok, çok uzak, atamam. Şey var galiba, kamuflajı var, kamuflajı.
Evet, yeşil yeşil.
Evet, yeşil yeşil. Yeşil ördek gibi. Hıhıy! Şöyle arkadan dolansam beni görmeden. Oraya doğru yaklaşıp bir el bombası atsam ama önce başıma bir giyecek kask bulmam lazım. Gidelim şöyle. Şuraya bakalım kenardan. Koşalım, koş abici, koş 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 koş. Hıhıy!
Galiba görmedi seni Abuzi.
Evet, umarım görmemiştir. Evet, hala kask lazım. Hadi kask. En azından güvenli, işte kask buldum. Ayrıca güvenli alandayım. Şu iğneden birazcık daha foşurt. Evet, tamam. Hı. Artık bir şeye ihtiyacım yok. Şuna şöyle şuradan bir bakalım. Hı. Yaklaşalım, yavaş yavaş yaklaşalım. Bombam yok, bu var. Bu nasıl bir Molotov kokteyli bilmiyorum ama attık bakalım. Sessizce. Özgürce. İşte orada. İşte bu kadar. O da Filistin bayrağıymış. Kusura bakmayın kardeş. En güzel biz oynadık ama. Yapacak bir şey yok.
Çok güzel oynadın Abuzi. Keşke ben de senin gibi oynayabilsem.
Siz de harikaydınız. Birinci olduysak bak beraber birinci olduk.
Ben pek işe yaramadım.
Düşmanın dikkatini dağıttın sen. Ateş edince beni görmediler falan filan işte.
Tamam bakalım.
Oyunun dönüm noktası Mert'in attığı sis bombasıydı. Aferin Mert. O sis bombası sayesinde bak oyunu kazandık. Evet arkadaşlar, bir PUBG Mobile maceramızın daha sonuna geldik. Videomuza like bekliyoruz. Tamam, 20 adam falan vurmuyoruz ama en azından sohbet muhabbet güzel oyun oluyor. Haydi hoşçakalın bakalım.